Bu uygulamada buzzer kullanarak Deneyap kart ile İstiklal Marşı çalacağız. Uygulamada kullanacağımız malzemeler breadboard, Deneyap ve buzzer şeklinde olacak. Burada dilersek buzzer yerine buzzer modülü de kullanabiliriz. Nedir buzzer? Buzzer'lar uygulamada ses çıkışı almamızı sağlar. Genellikle bip sesi olarak çıktı almamızı sağlayacağı gibi burada kullanacağımız buzzer modülüyle birlikte çok daha kaliteli sesleri müzik notaları şeklinde alabiliriz. Diyelim ki biz bir müzik çalmak istiyoruz, İstiklal Marşı'nı çaldırmak istiyoruz Deneyap karta. Bunun için kullanacağımız buzzer ses kalitesi olarak bizi tatmin etmeyebilir. Yani sesler net olarak çıkmayabilir. Tam olarak İstiklal Marşı'nı istediğimiz tonlarda çalamayabiliriz. Bunun yerine buzzer modülü kullanmak biraz daha mantıklı. Şimdi devre bağlantısı oluştururken bakın buzzer'ı bağlamak istediğimizde işte buradan bir tane G N D aldığımızı varsayalım. Şunu şöyle siyah yapalım. Bakın buzzer'ı bağlarken bu siyah bacağını, yani normalde buzzer'a baktığımız zaman bir uzun bir kısa bacağı var. Kısa bacağı G N D'ye denk geliyor. Zaten üzerinde de artı eksi şeklinde işaretleri var. Artı bacağını da dijital pinlerden hangisini kullanmak istiyorsak ona bağlamamız yeterli. Peki buzzer modülünü nasıl kullanacağız? Buzzer modülü için de şöyle baktığımız zaman üç tane üzerinde bakın pin var. Birincisi G N D bağladık. Şu ortadaki dijital pin, bunu da götürüp D sıfıra bağladık. Aynı buzzer'ı ba- bağladığımız gibi. Bunu da rengini mavi yapalım. Bakın şöyle kontrol edelim. Hatta şimdi buradaki şemayla devrenin, daha doğrusu bu bileşenin üzerindeki pinlerin sıralaması aynı olmayabilir. Şimdi baktım ben buraya. Şu an herhangi bir şey yazmıyor. Şuraya geldik. Bakın bunun sinyal bacağı olduğunu söylüyor. Ancak elimdeki ben buzzer'a baktığım zaman sinyal bacağı ortaya gelmiş olabilir. Yani buradaki komponentle gerçekteki komponentin bacakları birbiriyle aynı olmayabilir. Bir de şuraya bakın üç nokta üç volt alacağız.
Kırmızı. Şuradan da bakın üç volt pininden alt tarafa bağladık. Devre bağlantısı bu şekilde. Şayet buzzer kullansaydık bunu G N D'ye, bunu da D sıfıra bağlamamız bizim için yeterli olacaktı. Uygulama bağlantısını bu şekilde oluşturuyoruz. Şimdi devre bağlantısını kuralım. Ne demiştik? Elimizde buzzer ya da şöyle buzzer modülü olabilir. Buzzer modülünün üzerinde üç tane pin var. V C C, G N D ve sinyal pini. Buzzer'ın da iki tane üzerinde pini var. Şurada bacağı var. Birisi kısa, kısa olan G N D, uzun olan da dijital pinlere bağlanacak. Ben burada müzik çıkışı yapacağım için şuradaki buzzer modülünü kullanacağım. Tabi bakın buralara girme imkanı yok. Ben ekstra olarak küçük bir breadboard kullandım. Siz de dilerseniz şu breadboard'un yan taraflarını şöyle kırıp şuralara takabilirsiniz. Şöyle eski haline getirelim. Şimdi buraya yerleştirdim kolay erişim açısından. Üzerine baktığım zaman en sol taraftaki pinin V C C olduğunu görüyorum. Bunu alıp Deneyap kartın şuradaki üç nokta üç volt pinine bağladım. Sonra ortadaki bacak G N D'ymiş. Buradan bir G N D aldım. Bunu da ortadaki bacağa bağladım. Ve D sıfır pinine şuradan bağlayıp buradan da sinyal bacağına bağlantıyı kurmuş oldum. Devre bağlantımız bu şekilde. Evet, uygulamanın kodlarını oluşturalım. Şimdi burada kullanacağımız kütüphaneleri yazalım. Burada Ton isimli bir kütüphane kullanacağız. Müzik notalarını çalmak için ton otuz iki, pardon, ton otuz iki nokta h diyoruz. Bizim çalacağımız notalar bunun içerisinde. Bir de kullanacağımız buzzer'ı hangi pine bağlamıştık? sıfır numaralı pine bağlamıştık. Şimdi burada const int, burada bir sabit belirliyoruz. Buzzer eşittir D sıfır. Buzzer D sıfır pinine atanmış. Sonradan tabi değişmesin diye sabit olarak const isminde bir de-, değişken tanımlaması yaptık.
Normal integer'dan farklı olarak. Şimdi bir de bizim notalarımız var tabi. Bunları ben ezbere bilmiyorum. İnternette buldum bunları. Siz de internetten kolaylıkla bulabilirsiniz. Bunların e, nasıl olduğuyla ilgili bakın şöyle A, A, D, B, C şeklinde burada bazı notalar belirlenmiş. Bunların da karşılığı var ton olarak. Void Setup kısmında da bu tonların karşılığını atıyorum. Bununla ilgili çokça örnek var. Tabii ben İstiklal Marşı'nın notalarını kendimin çıkarmak, çıkarmam mümkün değil. Müzik kulağım da yok. Ancak sizler de bunu internette bulup bakın şu tonlara karşılık geliyormuş buradaki her bir harf. İşte A dört yüz kırk numaralı tona, işte A D dört yüz altmış altı numaralı tona karşılık geliyormuş. Bunları farklı şekillerde çaldırarak İstiklal Marşı'nın tonlarını oluşturacağız. Şimdi bizim burada eklediğimiz kütüphane, bakın ton otuz iki kütüphanesinin içerisinde bulunan ton fonksiyonunu kullanıyoruz. Bakın ton parantez içerisinde bu fonksiyon geriye dört tane toplam değer alıyor. Bu aldığı değerler, birincisi nerede çalacağız bunu? Yani D sıfır da diyebilirdik. Ee, ancak ben buna buzzer isminde isim verdiğim için değişkene buzzer diyorum. Diğer parametrelerim, bakın burada zaten biz şuradaki harfleri yazdık, karşılığında görüyoruz. Ama dilersek elle de yazabiliriz. Mesela buraya beş yüz yirmi üç gelmesi gerekiyormuş. Doğrudan beş yüz yirmi üç yazabileceğimiz gibi buraya A şeklinde de tanımlama yapabiliriz. Ben buna her zaman elimin altında bulunsun bakayım diye yazmıştım. beş yüz yirmi üç, bakın çalma süresi sekiz yüz milisaniye çal diyorum. Burada da dördüncü parametre olarak hangi kanalda çalmasını istiyoruz? Burada D sıfır kanalında çalmasını istiyoruz. Bu yine ton kütüphanesinin içerisinde, ton otuz iki kütüphanesi içerisinde belirtilmiş. Bakın burada sadece tek bir nota çaldık. Bu işlem böyle alta doğru satırlarca uzaması gerekiyor. Ancak tabii şu an bunu kopyala yapıştır yapmak biraz daha mantıklı. Çünkü bu uygulama bayağı bir uzayacak. Siz de bu tonları internetten bulup bu şekilde kopyala yapıştır yöntemiyle ya da kendiniz ufak bir düzenleme yapmaya gerek duyabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra kodları böyle oluşturup İstiklal Marşı'nın ben ilk kıtasını oluşturdum ve birazdan uygulamayı çalıştırdığım zaman bunun çalmasını sağlayacağım. Evet, şimdi kodları yükleyelim. Şuradan kontrol ettim ve yükle diyorum. Evet. Yüklendiği zaman bu şekilde İstiklal Marşı'nın çaldığını görüyoruz.